.3'te çok jet gelmiyor da 6.7'de geliyor ama.
Senin videodaki full jetti özellikle.
Yani 6.7 olunca işte yapıyor onu. Evet, LA9 geliyor. Ve asrın atı asrını yapıyor.
Vurdum da kritik yemedi. Bunlar da yavaş ama bayağı ya Zero'lar. Bir A7M2 hızlı. A7M1 pardon.
BF-109'u sana bırakayım mı diyecektim ama.
Gidiyorum ben ona.
Tamamdır.
Kendisi artık aramızda değil.
Tamam, LA9'u da aldık.
<laughs> Güzel.
ETA 152 çakılıyor mu? Bana mı öyle geldi? <clears throat> Tamam, Tempest bizde artık.
Göremedim.
<laughs> Oho, sinemetrik bir <laughs>
<laughs>
sinemetrik bir manzara oldu.
Evet.
Tamam, şimdi
Gösteri uçağı gibi.
base'e dönüp yakıt ve hemen mühimmat almalıyız.
Biri bize dalacak. Ben arkadayım, bana dalacak muhtemelen. Ki dalıyor.
Tamam, diğeri de geliyor. Sen ona git. Ben de üstten sana koruma sağlayayım. Tamam, sana geliyor. Dal dal dal. Dal.
Dönüyorum dönüyorum.
Tamam, o sende C. C sende.
Güzel.
Nerede diğeri?
Arkanda.
Ya işte chicken gibi gidecek şimdi.
Havaalanına kaçacak ya. Senin yağ sızıntın mı var, sumon mu açık veya su sızıntın mı var?
Smoke. Çok fazla yaklaşma.
Abi mürettebatın full olması çok güzel bir şey ya.
Bayılmıyor değil mi?
Hem bayılmıyor hem iniyorum 5 saniyede mermileri yüklüyorlar, tamir ediyorlar, geri kalkıyor.
Normalde 30 saniye miydi?
Normalde 30 evet. Benim bu arada mürettebatın full olduğu tek uçak yine bu.
Güzel. Tamam, yaktım. <laughs> Gel buraya.
Çok güzel.
Ace'miş. Çık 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 çık. <laughs> 1,5 dakika kala. Söndü ama.
Almanlar çok sönüyor abi ya.
Ya benimsin ya toprağın diyorum. Çakılacak herhalde. Ha, motoru gitmiş.
Çok güzel.
Evet, güzel bir oyundu. Laxo ile beraber. Toplamda 5 kill.
Onlar squad mı acaba abi?
Muhtemelen ya da yeni maçta tanışmışlardır.
Yan yana uçuyor. Dikkat. Dora Premium.
Tamam, kritik.
Çok güzel. Kuyruğundan gitti galiba.
Abi bölgemiz gitti bu arada. Ju 288 bombaları bıraktı. Aa, bana döndü.
Sen hasar mı aldın abi?
Bana döndü.
Görüyor şey.
Hayır. Kamikaze in the coming.
Çok güzel.
Burada şaka maka kamikaze atıyorum.
BF-109 dalacak şimdi bize.
Az. Stola giriyor şu an. Bu arada benim
Ben hala ölmedim. Abi yakıt çubuğuna doğru geliyor. Sanırım öldüm. Görüşürüz. Hayat güzeldi.
Lakso sana bırakıyorum. Şeye dönmek zorundayım.
Tamam abi.
Havalimanına. Motor turuncu ve yağ sızıntısı var.
Tamam. Ben de stola girdim, o kötü oldu ya.
Abi bir şey söyler miyim?
Hı hı.
Eski uçaklarda motor daha yüksek derecede tırmanırken hem de çok kısa.
Evet, çok kısa sürecek sanki oyun.
J21A da bana doğru geliyor.
Abi P51D'yi alan bize ne yapmaz?
Ne? Beni araya alacaklar. Geliyor. Geldi.
Ah be.
Ah!
Oo, kim aldı?
Helal.
Lakso helal.
Ben.
So. Spitfire da geliyor. Çıldıracağım. Beni araya alacaklar.
Abi umarım sönersin.
Yok, sönsem de her tarafım simsiyah.
Ha.
Sönmeyecek. Hı hı.
T1B'yi indirebilir miyim abi? T1 8B daha doğrusu.
İstediğini alabilirsin. Ama o J21'i alsaydın bayağı iyi olacak.
Bombardıman o. T18. Aldım abi.
Almaya çalışayım mı? Fight'ta.
Yo yo, avcılara hit'i aldın mı, hit mi verdin?
Hit verdim adama. Ama kritik değil.
Tamam, geliyorum.
Tam yatay uçuştayım, bana yetişemez.
Bana tamam, bana doğru geldi.
Sana da
Kritik.
çok güzel.
Çok iyi.
Kanadı mı gitti onun?
Evet, kanadı gitti.
Bilmiyorum da Tayfun nerede? Hı.
Sağ kanadı gitti abi.
Tamam, onu kaçırma istiyorsan Lakso. Petri'yi kaçırma. 6 M5'i.
Tamam döner. Her türlü yetişirim ya.
Tamam, onu sana bırakıyorum.
Biz
Ben de diğerlerini
tamam.
şu P51'e yardım etmeye çalışacağım.
Havaalanına kaçıyor şu anda, yetişirim muhtemelen. Ya Zero'ya da yetişeyim P38'le.
Abi alttan yakış sana gelebilir, dikkatli ol.
Hatta geliyor abi, geliyor.
Abi dönebilirim istiyorsan.
Yok dönme dönme. <laughs> Herif sana 10 kilometre fark atmış, yetişirim diyorsun.
3 kilometre var şu an aramda. Ya, yaklaşıyorum da. <laughs> Ben biraz geç döndüm adama, o yüzden açtı o farkı.
<laughs> Bakso ya. Ben de diyorum arada 2-3 kilometre vardı.
Bu arada yetişir.
Yetişirim de havalimanına çok yakınız.
Bu arada ben Spitfire'ı ne ara aldım ya? Spitfire düştü.
Bu arada aldınız siz onun farkında mısınız abi?
Alamayız.
Yok ticket'lardan aldık ya.
Bakayım. Yok, taba basmamalıydın. O tab tuşuna basmamalıydın.
İki avcıyız şu an. Sadece ikimiz varız avcı.
Yo şey ticket'ları aldık ya ondan da.
1, 2, 3.
Ben tırmanmaya başladım abi.
Tamam.
Şu BF-109'a dalsam alırım da havaalanına çok yakınım. Riske atmak istemiyorum ya. Dalayım mı abi sen?
Tayfun takip ediyor beni ya.
Abi.
Abi sahillere savaşacağız, savaşacağız diyen bir adam vardı biliyor musun?
Tayfun.
İsmi W ile başlıyordu galiba. Soy ismi C ile başlıyor.
Şu an o durumu yaşıyoruz. <laughs>
Abi şu Seafire sana yakın, haberin olsun. Dikkat et.
Ha, gördüm.
We war.
Şu an umut kazanmaya başladım bu arada.
Sahil.
Çok zor ya hala.
İngiliz.
Ticket'lardan alacağız da ölmememiz gerekiyor işte. Yaküç bak altında.
Gördüm, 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 gördüm. Hedon giriyorum onunla. Ki o benimle girmedi.
Çete bakmayın.
Sana getireyim mi abi yakıcı?
Bak bakalım. Seafire. Bana getirme çünkü Seafire var burada.
Tamam, dönüyorum o zaman. Eyvah.
Aha öldün abi, geçmiş olsun.
Ölmedim.
Helal olsun. Hadi. Hadi. Öldün şu an. Şu an öldün abi. Şu an kurtuldun. Hadi.
Bana doğru gel. Lakso bana doğru.
Geliyorum abi.
Hadi.
Gelmeye çalışıyorum.
Başara. Abi oradan. Hadi be. Hadi be. Bu arada vuramıyor. Ha. Neyse. Geçmiş olsun abi.
O yıllık base'e dönüyorum. <clears throat>
Öldün abi. Sen de öldün sanırım.
Ben kuyruğu kaybettim ya.
Öyle mi?
Hmm.
Geçmiş olsun. Önlem uçaklarının bildiğim kadarıyla en önemli parçası zaten kuyruk. Bütün yönlendirmeyi onunla yapıyorlar. Ne oldu?
Eğer <clears throat> kuyruğu şu M5 dandik uçak alacak beni, ona gülüyorum.
<laughs> Geçmiş olsun. Bu arada alamaz aslında abi sen ben abi sen hareketli çek abi sen.
Seafire yetişti ya. Hı hı. Neyse iki uçak aldık yine.
Yani iyi. Olur olur yeriz. Bu arada nasıl abi bunlar nasıl vuramadı seni? Anladım.
Bayağı dayanıklı çıktı bu uçak.
Seafire seni vuramadı. Tutukluk mu yaptı? Tutukluk yaptı sanırım. <laughs> Tutukluk yaptı inan ki.
Aa, M5 nasıl geliyor? Ölümüne geliyor M5. <laughs> Yaşamıyor.
<laughs>
İşte birbirlerine mi çakıldılar?
O neydi?
Ne oldu?
Abi çarpıştılar.
Diyorum ya hep dört ayağım üzerine düşüyorum diye. <laughs>
Abi sen o videoda hani geçen videoda hani sanırım hangi videonda? Spitfire video olabilir. Onda dediğin şeyin aynısı oluyor. <laughs> Real'de de böyle şanslı mısın abi?
Hı?
Real'de de böyle şanslı mısın?
Hı.
<laughs> Müthişti ya o. Bakayım.
Ben de diyorum arkamda birileri vardı, neredeler diye bakıyorum.
<laughs> Abi o kadar iyi çarpışlar ki görmelisin. Keşke video alabilseydin.
Şu an kayıttayım zaten.
Yani arkayı gösterebilseydin keşke. Müthişti.
Evet, Ju-188 affetmeyeceğim diyor.
Sanırım sana yetişiyor abi. Yakalayamaz ki. Niye geliyor hala sana doğru?
Yakalayabilir çünkü hızım çok az.
Ama abi yani havalimanına çok yaklaştın. Anti-air'ler onu öldürür.
İşin <laughs> enteresan tarafı bu oyunu kazanabiliriz yani, o da var.
Aynen. Bu şaka maka kazanabilirsiniz. Bir. Yani o diğerini sayma. 1, 2, 3, 4.
3 tane oynayan var abi. Doğru düzgün.
Abi ikinci motoru sen mi kapattın?
Son şansını alacak beni ya.
Harbiden abi ikinci motor sen mi kapattın?
Yok işte gitti, motor da gitti.
<laughs> Eyvah. Ama inersin ya.
Bence Gear'lar açma. Abi bence Gear'lar açma.
İnerim de şey bu sefer bırakmayacak.
İnebilecek mi?
Anti-air'ler onu öldürmesi lazım. Öldürecek büyük ihtimal anti-air'ler onu.
Yok ben pas geçiyorum ya.
E8 ateş ediyor da tarıttan. Yapmaz yani bir işe yaramaz.
Kazanırsak ticket'lardan alırız.
Ölecek o ölecek.
Aslında abi öldü bu arada o.
Anti-air'ler vurmuş.
O çok kötü bir hata yaptı. Kaçıyor.
İyi, tek motorda devam edebiliyorsun abi.
Ediyorum da birazdan
Geri dönebilirsin abi istiyorsan, gitti adam. Gitti abi, geri dön.
Bu
Bomba attıysa gitti.
<laughs> nasıl ballıyım görüyorsunuz değil mi? <laughs> Bizim yok Airfield'ı bombaladılar.
kadar yakın dönebilir misin?
İnsan bu sefer bombadan ölecekmiş.
Ha!
<laughs>
<laughs> P8 gidecek.
Bomba değil zaten yanında.
Diyorum ya hep dört ayağım üzerine düşüyorum diye.
P8'in bomba yükü müthiş ya.
5000'lik miydi onun bombası?
Evet.
Şu an çok sağlam bir yaşam mücadelesi veriyorum burada.
<laughs> Bin abi.
Abi umarım inebilirsin. Lütfen inebilir.
İnmeye gerek yok. Ticket'lardan alacağız şimdi.
İnşallah. Bir yer hedefi alırsa yer 2 veya P8.
Evet.
Ay kazandınız.
Ki aldınız.
Müthiş. Ellerine sağlık abi.
Bu nasıl bir maçtı ya? Eline sağlık abi bu arada.
Yani.
Böyle saçma sapan. Bildiğin şey psikopat yani herif.
Sovyetler çok sinirleniyor Almanlara ya. Stalin falan.
Türk Yıldızları. Beğendin mi Bozkurt?
Bizim Zero maçındaki gibi oldu abi. Yan yana geçtiydik ya adamı öldürünce.
<laughs> Bozkurt beni vurma bak.
<laughs> Şu an öyle geliyor gibi ama.
<laughs> Korkutmuş olabilirim çünkü baya yakın geçti. Oo güzel. Bayağı geldin ama. <laughs> Helal olsun.
Yukarı çıkarsam kanatlar çarpışacak.
<laughs> God.
Sen biliyorsun ama Lakso'ya yakın duruşu.
Bizde bir kere şey olduydu abi. O maç çok güzeldi. Adam B17 şey base'den kalkmış. Ben de P47 oynuyordum.
Hı hı.
Takım olarak adama eskortluk yapmıştık. Bütün takım. Herkes smoke'laştı.
Tam arkada dur. <laughs> Lakso. Basma ton yok. <laughs> Basarak geliyor abi, yavaş gelin ya.
<laughs>
Fotoğraf çekeceğiz, durun.
Ben şu an %75.
Lan.
Allah! Ha, tamam bir şey yok. Bir şey yok.
<laughs> Dokundun ama gördün değil mi?
Evet, bir yalpalama oldu ama bir şey olmadı.
Çok iyi ya.
Onyekuk yavaş.
<laughs> Yok abi, stom mutom diyorsun, önden bastın gidiyorsun ya. Al işte ya.
<laughs> Güzel stok. Abi Return to the Battlefield diyor ama.
Ne alacak? <laughs> Döneceğiz birazdan. Stil yapacağım.
MS-410 sana dalıyor abi. Üstünde tam.
Sakin sakin. İstediği kadar gelsin.
Tam arkanda.
Sana geliyor şu an. Arkamda ama <laughs> sana gelen MS-410 sandım ha.
Abi <laughs> ben de niye manevra yapmıyor acaba diyor.
<laughs> Bir de diyorum ya sakin sakin.
<laughs>
<laughs>